Merhaba, iyi günler. Psikoterapi Aynası 9. bölümde Özlem Hanım'la birlikte tekrar sizinleyiz. Bugün biraz alkolle ilgili konuşmak istiyoruz. Alkol bağımlılığı nedir?
Hı hı.
Riskli kullanım nedir? Her alkol içen bağımlı mıdır?
Bağımlı mıdır?
Alkol bağımlılığı dememiz için neler gerekiyor? Hangi yolda bir ilerlemesi oluyor hastanın bu noktada? Sonrasında bağımlılık gelişiyor ve nasıl davranmak gerekiyor? Neler yapmak gerekiyor?
Kimlerin tedaviye ihtiyacı var? Yani artık.
Evet, ve kimlerin tedaviye ihtiyacı var? Biraz onları konuşacağız bugün sizinle birlikte. Evet Özlem Hanım, alkol aslında ülkemizde şöyle bulunması çok kolay, temin edilmesi çok kolay ve sosyal içicilik kavramı içerisinde olan bir içki.
Evet.
Ancak aslında belli bir noktadan sonra kişinin sağlığı için çok ciddi sorunlar meydana getiren, hem sağlığı için hem de ailesi için aslında çok ciddi sorunlar meydana getiren bir bağımlılık haline geliyor.
Tabii. Hı hı.
Bu noktaya taşıyan aslında gelen ciddi bir hastalık ve özellikle son dönemlerde biraz bu pandeminin etkisiyle evde kalma vakitlerinin uzamasıyla birlikte aslında biz şunu gözlemledik.
Evet.
Kliniğe alkol bağımlılarının yüksek oranda başvurduklarını gördük bu son dönemde.
Hı hı. Evet. O pandeminin bir döneminde şey düşünmüştük, ilk başlarda, yani bağımlı hastalar ne yapacaklar ya da işte bir dönem işte mekanlar kapalı, alkol içilen işte restoranlar, gece kulüpleri bunlar kapalı.
Hı hı.
Alkol içme oranları düşer mi acaba diye düşünmüştük ama biz kendi klinik takibimizde böyle bir düşme görmedik.
Evet.
Çünkü bu sefer stoklama davranışı ortaya çıkmaya başladı. Yani eve stoklama, evde içme davranışı ortaya çıkmaya başladı.
Hatta arttı.
Arttı. Kendi içkisini yapanlar oldu.
Maalesef evde kaçak içki yapıp da ciddi sağlık sorunu yaşayanlar, hayatını kaybedenler oldu.
O kaçak içki yapanlar oldu. Evet, onlar yine büyük riskti. Ya, alkol tabii zor bir bağımlılık, tedavisi de zor. Çünkü dediğiniz sebepten dolayı biraz daha zor. Şimdi diğer uyuşturucu maddeler toplum genelinde kabul edilen ve hani toplumun aslında bir parçası olan şeyler değil. Hani toplum tarafından da farklı görülen ya da işte uzak durulan şeyler, işte bir esrar bağımlılığı, bir kokain bağımlılığı, bir metamfetamin bağımlılığı daha hani topluma uzak şeyler, toplumun geneline daha uzak şeyler.
Hı hı. Evet. Çok rahat da her yerde kullanamıyorsunuz.
<clears throat> Tabii.
Yani gidip de açık alanda bir alkol diğer maddeleri kullanamazsınız.
Yasak.
Yasak.
Yani yasak. Alkol kullanımı ülkemizde serbest.
Evet.
Şimdi böyle olduğu zaman hani rahat kullanılabiliyor, rahat ulaşabiliyor olduğu için bu bağımlılıkla baş etmek de zor. Yani bu bağımlılığı tedavi etmek de zor aslında. Ben klinikte de bilirsiniz alkol bağımlısı olan hastalarımıza şey derim.
Gerçekten işiniz aslında mesela genelde alkol bağımlısı hastalara göre diğer bağımlılıklar çok daha kötüdür, çok daha tedavisi zordur, ağırdır.
Ağır, kabul edilemez.
Yani bir esrar bağımlısı ya da bir kokain bağımlısı işi çok daha zordur bir alkol bağımlısına göre ama ben şunu söylerim aslında, sizin çok ciddi bir dezavantajınız var.
Hı hı.
Çünkü her yerde alkol var. Yani sizin kendinizi korumanız belki daha zor ve alkol artık sosyal hayatın, sosyal çevrenin ve yaşamın bir parçası. Yani zorluk biraz da buradan geliyor. Tabii sosyal içicilik diye bir kavram var. Çok da yaygın toplum içerisinde.
Aslında herhalde orası, yani sosyal içiciliği ben şimdi bağımlı hastalarımla çalışırken de bağımlı mısın dediğimde hayır ben sosyal içiciyim diyor.
Evet.
Ve Türkiye'de şunu görüyoruz. Peki neden hani bağımlı olmadığını düşünüyorsun dediğimde ben diyor Ramazan'da bir ay hiç içmedim diyor.
Evet, çok tipik.
Eğer Ramazan'da bir ay kullanmadıysam ben diyor demek ki kendimi durdurabiliyorum. O yüzden de bağımlı değilim mesela diyen var. Aslında bir bağımlılık terimi kavramı ülkemizde çok yanlış aslında tanımlanıyor.
Evet.
Yani bağımlı denince ülkemizde işte içmeden duramayan, bir gün bile duramayan, işte işe güce gidemeyen,
İşte elim ayağım, benim içmeyince elim ayağım titremiyor hocam derler.
istek yaşamıyorum, elim ayağım titremiyor, ben yine işimi yapabiliyorum şeklinde. Aslında o aşama, yani o bahsettiği aşamaya geldiyse zaten bağımlılığın çok ilerleyen aşamasına gelmiştir.
Evet.
Evet, bağımlı hasta aslında içmeden durabilir, 1-2 ay, 3 ayda bırakabilir. Biz buna bir ara verme diyoruz. Aslında burada sosyal içiciyle riskli kullanımı biraz ayırmak gerekiyor.
Evet.
Çünkü
Şu Ramazan mevzusu çok önemli. Bir şey söylemek istiyorum orada.
o çok önemli.
O çok tipik aslında çünkü gerçekten. Çünkü insanların zihninde böyle bir yanlış algı var. Yani dediğiniz gibi ben bağımlı değilim.
Hı hı.
Bağımlı olsam Ramazan'da bir ay içmeden nasıl dururum? Çok tipik bizde. Ben de şunu sorarım böyle diyen hastama. Evet, Ramazan'da içmediniz. Peki bayramın ilk günü ne yaptınız?
Felaket içiyorlar.
Yani hep şunu söylerim.
Yani
Bağımlılar alkol içmeye ya da kullandıkları maddeyi ara verebilirler. Çünkü ne zaman kullanacaklarını biliyorlar.
tabii tabii.
Yani o sürede kendilerini engelleyebilirler. Bu bir kriter değil. Aslında bizim bağımlılık olarak bildiğimiz şeyle toplumun bağımlılık olarak bildiği şey başka şeyler.
Aynen, arada fark var aslında.
Yani onların bağımlı dediği bizim aslında çok şiddetli ve ağır düzeydeki bağımlılar.
Hı hı.
Yani öyle bir şeye denk geliyor. Aslında bu tanıyı koymak artık çok daha kolay. Yani yeni tanı kategorileriyle, yeni sınıflandırmalarla beraber aslında artık bağımlılık tanısını koymak daha kolay ki artık bağımlılık da demiyoruz.
Aslında evet, aslında alkol kullanım bozukluğu deniyor.
Evet.
Basitçe tanımlara girersek eğer hani dinleyenler de işte tanı nedir, kimler bağımlıdır diye öncelikle istek yaşaması kriterlerden birisidir.
Bıraktıktan sonra yoksunluk yaşaması kriterlerden birisidir.
Evet. Şimdi tabii 11 tane kriter var.
Hı hı.
Bu 11 kriterden 2 tanesini karşıladığı zaman kişi alkol kullanım bozukluğu diyoruz.
Evet.
Şimdi eskiden ikiye ayırıyorduk. Alkol bağımlılığı, alkol kötüye kullanımı diyorduk.
O tek bir şey aldı.
Bu, evet, kötüye kullanım biraz daha alkol bağımlılığının, evet, o da kötüye kullanımı.
O da kötüye kullanılıyordu aslında. <laughs> O kavram kötüye kullanılıyordu.
O kavram kötüye kullanılıyordu.
Sonra dünya bu kavramı bir tane kavrama çekti.
Evet, yani, daha hafif formu gibiydi biraz bağımlılığın.
Aynen.
Şimdi artık yeni tanı sınıflandırmasına göre iki tanı ayrımı ortadan kalktı. Artık biz bağımlılık tanımını da kullanmıyoruz.
Hı hı.
Alkol kötüye kullanımı, alkol kullanım bozukluğu diyoruz ve 11 tane kriter var elimizde.
Kullanım bozukluğu. Hı hı.
Yani kişi bu 11 kriterden 2 tanesini karşılıyorsa artık bu kişinin bir sıkıntısı var ve kullanım bozukluğu düzeyindedir diyoruz.
İşte burayı kabullenemiyorlar. Yani aslında toplumda bağımlılığı kabullenen kişi artık en son ağır bağımlılığa gelmiş olduğunda evet herhalde ben bağımlıyım diyor ama o noktaya geldiğinde aslında sağlık, ilişki, iş, birçok şey kaybetmiş oluyor.
Hı hı. Evet. Tabii. Tabii, yani ağırlaşmış oluyor.
Hı hı.
Çünkü bağımlılık öyledir. Yani gitgide, gitgide, gitgide şiddeti ağırlaşır, gitgide kişinin yaşadığı sıkıntılar büyür ve tedaviye ya da yardıma öyle başvurur.
Aynen.
Yani ancak dediğiniz gibi tam o noktada kişi fark ediyor. Şimdi 11 kriteri diyordunuz. Bu 11 kriter tabii hepsini burada ayrıntılı bir şekilde saymak mümkün değil ama hani en temel bazı şeyleri, şimdi biz psikiyatride, ruh sağlığında bir şeye hastalık ya da bozukluk dememiz için mutlaka ve mutlaka olmazsa olmaz olan şey işlevselliği bozmasıdır.
Hı hı. Evet.
Yani biz herkese depresyon demeyiz, her kötü hissedene, kendini her işte sıkıntılı hissedene anksiyete bozukluğu, kaygı bozukluğu demeyiz. Her işte sosyal çevrede utangaç olan kişiye sosyal fobi demeyiz.
Sosyal fobi demeyiz.
Yani oradaki kıstasımız, bizim bir şeyi hastalık dememiz için kıstasımız işlevselliği bozmasıdır. Yine bu tanı kategorisinde de böyle. Yani alkol kullanım bozukluğunda da yine işlevsellikte bozulma görmemiz gerekiyor. Bazı insanlara daha belirgin oluyor, bazı insanlarda belli alanlarda oluyor ama bazen de şöyle oluyor, kişinin gerçekten işlevselliği bozulmuş ama kişi bunu kabul etmiyor. Kabul etmediği için de farkında değil.
Farkında değil. Hı hı.
O zaman benim bir sıkıntım yok diyebiliyor. Ama alkol ya da madde kullanım bozukluğu varsa olmazsa olmazlardan bir tanesi kişinin iş hayatında, okul hayatında, sosyal hayatında bir takım sıkıntılar yaşıyor olması.
Alkole bağlı sıkıntılar, problemlerin başlaması.
Problemler yaşıyor olması. Buna rağmen kullanmaya devam etmesi. Ama bu kategorilerden, bu tanı kriterlerinden bir tanesi. Bu olmayabilir.
Hı hı.
İlla bu olacak diye bir şey yok. Kişi illaki yoğun bir şekilde yoksunluk yaşamayabilir.
Ya da istek yaşamayabilir.
İstek yaşamayabilir çünkü o da kriterlerden bir tanesi.
Ya da şey diyen oluyor, her gün kullanıyor, diyor ki ben hocam hiç istek yaşamıyorum. Peki diyorum hiç bıraktığım bir dönem oldu mu?
Evet.
Yok, ben her gün kullanıyorum.
Evet, zaten o zaman istek yaşamazsınız.
Zaten istek yaşamazsın diyorum hani. Aslında bu şeyi de gösteriyor. Hastaların aslında kendi kendilerini nasıl kandırdıklarını, orada hani beynin aslında nasıl oyun oynadığını da gösteriyor.
Hı hı.
Ki bizim bağımlı hastalarda en çok sıkıntı yaşadığımız o beyin oyunları vardır. Düşünce tuzakları vardır.
Ya sen kendini durdurursun, sen işte başkaları gibi değilsin.
Hı hı.
Bak sen kendini işte bir ay Ramazan'da tutabiliyorsun.
Evet.
Sen işte kontrollü içebiliyorsun.
Hı hı.
Sen işte içtiğin zaman hemen sarhoş olmuyorsun.
İstesen bırakırsın.
İstesen bırakırsın gibi beyin orada aslında hastaya tuzak düşünceler üretmeye başlıyor. Kişinin farkında olması tabii bunu kolay olmuyor.
Evet. Dedik bir tanesi işlevsellikte bozulma. Bir tanesi kişi vaktinin çoğunu farkında olmadan alkolü bulmak, temin etmek, kullanmak ya da bunun etkilerinden kurtulmak için harcar.
Hı hı.
Bir süre sonra böyle bir döngüye girmeye başlar aslında.
Evet. Bayağı bir zamanını onu harcamaya başlıyor artık.
Aynen. Kriterlerden bir tanesi bu. Tolerans gelişir bir süre sonra. Bu da yine önemli bir kriter ama olmazsa olmaz mı? Hayır değil.
Değil.
Tolerans da şöyle. İlk başta mesela alkol kullanmaya başlayan bir kişi ilk yıllarda örnek veriyorum bir birayla, iki birayla istediği etkiyi yakalıyorken, işte o çakır keyiflik halini yakalıyorken zaman geçtikten sonra aynı etkiyi yakalamak için daha fazla miktarda alkol kullanmaya başlar. 3 bira, 4 bira, 8 bira, 10 bira.
Derken hı hı.
Gitgide gitgide miktar artar. Bu da tamamen beyindeki reseptörlerle alakalıdır. Yani tamamen beyinle alakalı bir durumdur bu. Beyindeki reseptörlerin ya da nörokimyasalların değişimiyle alakalıdır aslında. Bir süre sonra tolerans gelişir. Kriterlerden bir tanesi yine budur. Yoksunluk olmayabilir.
Olmayabilir. Hı hı.
11 kriter var. 2 tanesini tutturduğunuz zaman <laughs>
Aynen. Bu <laughs>
o zaman tanı alıyorsunuz yani. 2 kriter yeterli.
yani işte 11 kriterin 11'ini de tutturmaya bakıyor insanlar.
Evet.
Yani ben diyor 11'i bende yoksa diyor tamam ben bağımlı değilim.
Tabii 2 tane, 3 tane kriter varsa eğer o zaman hafif düzey bağımlılık ya da kullanım bozukluğu diyoruz.
Evet.
4-5 kriter varsa orta düzey, onun üstüyse zaten gerçekten çok şiddetli bir sıkıntı var demek.
Bir de tabii riskli kullanım nedir aslında? Dünya Sağlık Örgütü buna bir şey getiriyor, düzen getiriyor. Diyor ki erkeklerde diyor 14, yani haftada 14 ölçü. Kadınlarda diyor hafta 7 ölçü.
Hı.
Bir de bu alkol, tabii alkollerin kendi şeyleri var, bardakları var.
Evet, o ölçüyü de sor.
Ölçü şudur, yani şimdi bir bira içtiğiniz bardakla bir vodka içtiğiniz ya da bir işte ne bileyim tekila içtiğiniz bardak farklıdır ya da viski aldığınız bardak.
Hı hı.
Bunlar aslında bardaklar alkol içerilerindeki alkol miktarına göre ayarlanıyor, değişiyor ve atıyorum bir duble rakı dediğinizde sizin aslında o iki ölçektir.
Değişiyor. Evet.
O duble rakı ama tek rakı bir ölçektir.
Tek rakı bir ölçek.
Ve diyor ki hafta diyor erkekler diyor 14 ölçek, kadınlar 7 ölçek. Bu da diyor tamamen şeyle ilgili, biyolojiyle ilgili, fizyolojiyle ilgili ve haftanın 2 günü diyor içmemeniz gerekiyor.
Fizyolojik yapımı.
Yani 2 günde ara vereceksin diyor. Eğer bu rakamı geçmeye başladıysan diyor riskli kullanım grubuna giriyorsun ve bağımlılığa doğru gidiyorsun.
O zaman ben soracağım şimdi. Söyleyin. Mesela diyelim ki bir kişi haftanın bir tek şey günü, pazartesi günleri içmiyor.
Hı hı.
Geri kalan haftanın 6 günü içiyor. Her günde bir şey içmiyorum hocam ben. Her gün bir duble rakı içiyorum akşam.
İşte o zaman ne yapıyor? 6 kere 2, 12 yapıyor.
12 oluyor.
<laughs> 12 oluyor.
Olmuyor. Kadınsa riskli grupta.
Kadınsa riskli oluyor. Ancak eğer, şimdi şu da tabii fark ediyor. Bağımlılık kimlerde gelişir sorusunu sorduğumuzda verdiğimiz cevap şu oluyor. Kişiye göre, kişinin genetik yatkınlığına göre, miktara göre değişiyor.
Hı hı.
Şimdi mesela eğer anne babada alkol bağımlılığı varsa, alkolle ilgili problem yaşıyorsa genetik olarak da yatkın oluyor.
Hı hı.
Mesela ben 20-22 yaşında bağımlı hastalarım oldu.
Tabii.
Şimdi öyküye baktığımda babanın ciddi alkol problemi var. 22 yaşında da kendisi bağımlı olmuş mesela.
Hı hı.
O da etkileyebiliyor. Yani bu tam süreci hızlandırıyor.
Yani bu süreci daha hızlı geçiriyor. Yani işte atıyorum haftada 12 ölçektir ama şimdilik öyledir.
Hı hı.
Yani o gitgide gitgide artacaktır.
Aynen.
Tolerans gelişmeyle beraber artacaktır ve bağımlılığa doğru ilerleyecektir diyoruz.
Sonra ikinci kısma geçiyoruz. Bağımlı olduktan sonraki kısımda işte her bağımlı hastamın bir ütopyası, hayali var. O da sosyal içici olmak.
Hı hı. Evet.
Maalesef bu biyolojik olarak tabii ki hastalığın kendisinden kaynaklı olarak bağımlı olduktan sonra bir daha sosyal içici olamıyorsunuz.
Evet.
Yani bunu çünkü beyin bir kere bunu yapamıyor ve sosyal içici olmaya çalıştığınızda o dur mekanizması, o ön beyinle ilgili bir sistem, dur mekanizması bozulduğu için kişi bir duble içeceğim diye oturuyor.
Hı hı.
Bir bakmış 35'liği bitirmiş oluyor.
Hı hı.
İşte hafta bir gün içmek için niyetlendiğinde her gün içmeye başlıyor. Çünkü sistem hemen tekrar geriye dönüyor.
Evet, yani şöyle diyebiliriz. Bir kişi bağımlılık geçirmiş, tedavi olmuş olsa dahi artık sosyal içicilik diye bir şey mümkün değil.
Aynen. Kesinlikle ve orada da işte dedik ya çok ulaşılabilir alkol aslında. O yüzden biz hep şey öneriyoruz.
Hı hı.
Yani alışveriş yaparken mümkün olduğunca alkol olmayan yerlere gidin. Alkolsüz mekanlarda yemek yiyin. İşte evde hiçbir şekilde alkol hatırlatan bir şey olmasın.
Evet.
Çünkü beyin de gördüğü anda onu istiyor. Nasıl ki karnınız açken güzel bir yemek gördüğünüzde o an hemen açlığı hissedersiniz.
Hı hı.
Beyin de alkol isteği oluşmaya başlıyor. Aslında alkol bağımlılığı dediğiniz gibi maddeye göre toplumda kabul görüldüğü için alkol içmek daha zor baş etmek.
Evet.
Gittiğiniz ortamlarda yemekli alkoller oluyor. Alkol yemekler oluyor mesela, teklif edenler oluyor.
Hı hı.
Tabii o noktada da sizin için risk oluyor.
Bazen şöyle şeyler de oluyor. Yine hep hasta örnekleri aslında zihnimizdeki. Şunu duyarım, işte hocam ben bundan sonra tamam kullanmayacağım alkol, işte yaptık, çalışmalarımızı yaptık, tedaviyi yaptık, yaralarındayız.
Hı hı.
Şöyle şeyler duyarım. Ben gideceğim o masaya oturacağım ve alkole gününü göstereceğim, savaşacağım onunla ve içmeden kalkacağım der.
Meydan okuma. Aynen.
Meydan okuma çok tehlikeli ve çok riskli. Yine söylediğiniz şeyden bana çağrışım yaptı. Ben hep hastalarıma şunu söylerim. Alkol bizim savaşacağımız bir şey değil. Bağımlılık bizim savaşacağımız bir şey değil. Biz evet bir savaş veriyoruz ama biz saldırıda değiliz. Biz hep defansta olacağız aslında. Yani hep burada işte uzak durmak, kaçmak, kaçınmak, bunları yapmak zorundayız aslında. O zor o yüzden.
Ben şey örneği veririm hastalara. Yani Muhammed Ali ile ringe çıkar mısın? Meydan okuyup da çıkmazsın hani.
Yani aslında boks diyorum, <laughs> bağımlılık hastalığı da bu şekilde bir hale geliyor. Yani sen orada resmen savaşmaya çalışıyorsun ama ben yaklaşık 8 yıl olacak Ahmetem'deyim, bağımlılarla çalışıyorum. Şimdiye kadar öyle kazanıp da gelen biri görmedim. Bir hastam şunu söylemişti. Biz tabii anlatıyoruz işte bak sosyal içici olamazsın, alkol seni yener falan şeklinde gitti. Aradan 2-3 ay geçti, geldi ve şu itirafta bulundu. Hocam ben çıktım dedi. 2 ay temiz kaldım, işime gücüme gidiyorum falan, her şeyi çok güzel, şirketteki işte başarım iyi dedi, kendi şirketi vardı. Sonra dedi denemek istedim. Ya ben bu tıbba meydan okuyacağım dedim ve içmeye başladım dedi ve hafta bir gitmeye başladım dedi.
Hı hı.
Böyle bir ay, 1,5 ay dedi hafta bir içiyorum ve şey dedim işte eşimle birlikte. Bak biz tıbbı yendik.
Hı hı.
Tıbba meydan okudum dedim. Sonra bir baktım bu hafta 2 oldu, 3 oldu, 4 oldu.
Evet.
Sonra ben işe gitmedim ve şöyle geldi. Hocam haklıymışsınız, ben denedim ve o beni yendi.
Hı hı.
Artık tamam yani sosyal içici olunmuyormuş diye. Maalesef deniyor hastalarımız. Yani o sosyal içiciliği denemek istiyorlar.
Evet, evet.
O biraz herhalde şeyle ilgili, kendilerinde o şeyi güçsüzlük, zayıflık olarak görüyorlar.
Hı hı.
Hani o bağımlılık beni yendi ama bu öyle bir şey değil aslında. Çok farklı bir durum.
Evet, yani hani savaşmayı planladığınız şey gerçekten çok güçlü bir hastalık.
Aynen.
Karşınızdaki bağımlılık çok zor bir hastalık. Ömür boyu süren bir savaş ve savaşırken de aslında teknikleri iyi öğrenmek lazım bu hastalıkla savaşırken. Diğer türlü işte hani kriterlerden yine bir tanesi başarısız bırakma girişimleri, başarısız çabalar. Hani bunlar da bağımlılık kriterinden zaten bir tanesi.
Bu aslında Ramazan'daki bırakma da bu. Hani bir ay bırakıyorsun ama orada hep bir hedef koyuyor.
Hı hı.
İşte ben öykü aldığımda hep şunu derler. İşte Ramazan'da bir ay bıraktım. Sonra bayramın ilk günü ne yaptın? Millet bayramlaşmaya şeye giderken ben diyor alkol almaya gittim.
Hı hı.
Çünkü bir hedef koymuş oluyor ya da 2-3 ay bırakıyorlar.
Evet, evet, o tipik. O bağımlılık da tipik.
Peki alkol kullanmaya devam eden bir kişide neler görülebilir?
Tabii birçok anlamda sıkıntı. Tıbbi olarak soruyorsanız gerçekten birçok problem ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yani beynin etkilenmesi, beyinde küçülme, atrofi, kognitif işlevlerde bozulma, hafıza, dikkat, unutkanlık, bunlar en sık gördüğümüz şeyler.
Evet, unutkanlıklar.
Kas hastalıkları görebiliyoruz.
Hı hı.
İşte kaslarda zayıflama, kas erimeleri, kas güçsüzlükleri. Tabii ki çok tipik karaciğerle ilgili ciddi sıkıntılar görebiliyoruz. Siroza kadar giden tablolar, karaciğer enzimlerinde yükseklikler, bunlar yine alkole tipik gözükür. Cilt hastalıklarını görüyoruz. Yani vücudun birçok alanını aslında ciddi anlamda etkiliyor.
Hı hı.
Özellikle hedef aldığı iki organ beyin ve karaciğer. Bir tane hastamdan şunu duymuştum. Biz hep yıllardır hani gençliğimizden beri hep alkolün karaciğer üzerine olan etkilerini biliyorduk.
Aynen.
Hiç beyin üzerine olan etkilerini bilmiyordum dedi.
Ben de çok duydum bunu.
Çok şaşırmıştı hastam.
Yani ben beyinle ilgili kısmını anlattığımda ve beyin görüntüsünü gösterdiğimde ya bunu yıllar önce keşke gösterselerdi dedi. Yani ben hep dedi
Evet.
Hep karaciğerden bahsedilir.
Şey, beyni, karaciğeri korudum dedi. Beynimle ilgili hiç düşünmemiştim dedi.
Evet, yani hedef iki organ genelde beyin ve gerçekten karaciğer. Beyinde ciddi aktivite bozukluklarını çok sık görüyoruz. Küçülmeleri görüyoruz ileri yaşlarda.
Hı hı.
Yani mesela 60 yaşında bir hasta uzun yıllardır alkolle ilgili problemi var. Beyinde ciddi atrofi var ve 60 yaş MR'ı gibi değil yani gördüğümüz MR aslında.
Evet, 80 yaş gibi.
Tabii sadece MR değil bizde beyindeki bozulmayı gösteren şeyler. Aynı zamanda yaptığımız muayene, nörolojik değerlendirilmesi ve yapılan işte nöropsikolojik testlerle beraber ciddi bir kognitif yıkım görebiliyoruz hastalarda.
Şey üzüyordu beni. Mesela öykü aldığımda bakıyorsun çok başarılı bir akademik hayatı var. Çok gerçekten çok kaliteli üniversitelerde okumuş.
Evet.
Böyle hani kazanması ve okuması zor üniversitelerde okumuş. Yurt dışında yüksek lisans doktoralarını yapmış. Şirket kurmuş, ekonomi alanında çok iyi derken 60-70 yaşına doğru öyle hızlı bir yıkım başlamış ki artık yani o kognitif beceriler dediğimiz işte o en basit bir hafıza gerilemeye başlamış, işte unutuyor, bir daha tekrar tekrar aynı şeyleri hatırlatmak zorunda kalıyorsunuz.
Evet, evet. Hı hı.
Yani cidden gördüğümde üzülüyordum. Yani nereden nereye gelmiş, çok toksik bir madde aslında alkol.
Evet, evet. Çok. O yaşta düşmeleri çok sık görürüz. Hastalar bize düşme nedeniyle gelirler.
Hı hı.
Çünkü hem kaslarda zayıflama hem denge problemleri, yine beyin etkilenmesi üzerine denge problemleri, düşmeler çok sık görürüz hastalarda. Geldikleri zaman ciddi elektrolit bozukluklarını çok sık görürüz. Tabii bağımlılık zor bir hastalık. Alkol bağımlılığı zor. İleri yaş hastalar daha fazla. Yani kliniğe baktığınız zaman genç grup hastalarda daha çok işte madde bağımlılığı görüyorken biraz daha orta ileri yaşta daha sık alkol bağımlılığı görüyoruz.
Evet.
Biraz kültürel de bir şey sanıyorum bu ya da alkolün yaşadığı, alkol nedeniyle yaşanan sıkıntıların hani bir süre daha sonra ortaya çıkmasıyla ilgili olabilir. Böyle hastalar geldiği zaman kliniğe hani ciddi bir bakıma ihtiyaç oluyor. Yani hani rehabilitasyona geçmeden önce tıbbi anlamda ciddi bir şekilde hem işte kardiyolojik, dahili açıdan, nörolojik açıdan ciddi bir değerlendirmeden geçirmek gerekiyor. Yoksunluğu sıkıntılıdır alkolün.
Çünkü bir de ciddi şeyde gelenler de delirium tablosuna gelenler de oluyor.
Evet.
Yani baktığın zaman aslında ciddi hayati bir noktada oluyor.
Evet, evet. Şimdi kesinlikle öyle. Her alkol bağımlısını ayaktan tedavi edemiyoruz. Yani kimi hastaları, kimi alkol bağımlısı hastaların gerçekten ciddi yatış endikasyonu oluyor.
Hı hı.
İki tane çok ciddi riskimiz var. Hani birçok risk var yani. Hani o dahili problemleri de risk olarak alıyoruz. İşte elektrolit bozulmaları, bunlar da ciddi risk ama en temel iki tane yoksunluk döneminde, özellikle alkolün bırakıldığı dönemde bir tanesi nöbet geçirme riski var.
Evet.
Epileptik nöbet geçirme riski var. Bir tanesi de delirium tremens dediğimiz bir tablo. Bu da eğer tedavi edilmezse ve uygun bakım alınmazsa ölümcül olabilecek bir tablodur.
Aynen. Çok ciddi bir tablo aslında.
Bu hani kabaca söylemek gerekirse kişinin ciddi bir kafa karışıklığı yaşadığı, kimi zaman görsel halüsinasyonlarının olduğu.
Yer, mekan, zaman Karışıyor.
Evet, ben neredeyim, burası neresi, siz kimsiniz ya da işte o anda halüsinasyonlarının olduğu, oryantasyonun bozulduğu bir tablo ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
Kimi zaman ajitasyonlar olabiliyor o tabloda. Anlamsız hareketler, işte bir şeyler toplama, yerden böcekler toplama gibi bir tablo ortaya çıkabiliyor.
Sanki böcekler yürüyormuş gibi vücudunu atmaya çalışma.
Özellikle bu tablo daha ileri yaş ve daha tıbbi durumu, genel tıbbi durumu daha bozuk olan hastalarda ve yoğun alkol kullanımı olan hastalarda daha sık görülüyor. Biz tabii bu riski bazen, yani bazen de çoğu zaman anlayabiliyoruz. Yani şunu söyleyebiliyoruz: bu hasta delirium için risk grubunda bir hasta ve bu hastanın yatarak tedavi olması gerek deyip o hastalara o şekilde destek vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Zor, yani alkol bağımlılığı bu anlattığımız nedenlerden dolayı tedavisi zor ama çok yüz güldürücü sonuçlar da alabildiğimiz bir hastalık. Sadece hani uygun işbirliğini götürmek lazım, uygun teknikleri uygulamak lazım, tedavi bağını sürdürmek lazım.
Biraz orada tabii yerine bir şeyler koymaya çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Terapilerde işte istekle baş edebilmesi, işte o alkolden yani alkolsüz bir hayatı nasıl? Çünkü öyle bir hayat oluşmaya başlıyor ki baktığınız zaman işte alkol, her akşam arkadaşlarla toplanıp bir yerlere gitmek.
Hı hı.
Bir hastama ben sormuştum ne kadar alkol içmişsindir şimdiye kadar dediğimde direkt bana şu cevap verdi.
Hı hı.
Hiç beklemeden bir tanker dedi.
Bir tanker.
Yani dedim nasıl bunu? Hocam ben oturdum hesapladım dedi. Bir gün arkadaşlarla oturduk dedi bir akşam dedi.
Gerçekten mi?
Oturduk dedi hesapladık. Biz acaba ne kadar alkol içmişiz dedi. Tam bir tanker dedi alkol içmişim ben dedi.
Hı hı.
Ondan sonra yani aslında ciddi bir şey, kendisi de farkında olayın ama o tedavi sürecinde işte o destek olmadığı için bir türlü devam edememiş.
Tabii.
Toplum tabii şey hep diyoruz ya, yani ulaşılabilirliği çok hızlı ve her içen de şu düşünceyle içiyor.
Hı hı.
Ya ben alkol bağımlısı olmam. Ben bunu unutmak için, keyif için, biraz işte uyumak için, bazen de hani uyumak için de alıyorlar.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani o anki işte kaygımı iyi gelsin diye yatıştırmak için diyorlar.
Yatıştırmak için.
Ama bir süre sonra işte kontrolden çıkıyor.
Evet.
Yani o ilk başta hani bir şeyler iyi gelsin diye içilen alkol bir süre sonra kontrolden çıkıyor ve sonrasında zaten hastalığa doğru gidiyor.
Evet. Evet, toparlarsak tabii ki her alkol kullanan kişi alkol bağımlısı elbette ki değil.
Hı hı.
Ama her alkol bağımlısı alkol kullanan kişilerin içerisinden <laughs> çıkmaktadır.
Aynen.
Hani bunu da göz önünde bulundurduğumuz zaman evet, kimi zaman gerçekten riskli durumlara böyle fark etmeden işte alkol sosyal içicilikten riskli içiciliğe, oradan bağımlılığa gidebilecek bir süreç.
Bağımlılığa doğru gidiyor.
Yani basamak basamak gidiyor. Zaten saydınız yani kimler daha riskli içici grupta. Eğer böyle bir durum varsa, yani hani bahsettiğiniz standart ölçülere göre işte miktar hesapladıktan sonra gerçekten bunun üzerinde bir alkol alımı varsa kişinin, o zaman hani bir probleme doğru gittiğini fark edip Destek alması bağımlılığa giden yolda durdurur orayı.
Kesinlikle. Bir de şey de oluyor yani bazen ailelerde bir kişi alkol kullanıyor, ona hep söyleniyor. Bak sen çok içiyorsun, işte bağımlısın, işte gitmen gerekiyor dediklerinde kişi kabul etmiyor onu.
Hı hı.
O durumda da yakınlarının tedaviye getirmesi gerekiyor.
Evet.
Çünkü yani o zaman onun aleyhine işliyor.
Aynen öyle.
Sağlık açısından ciddi sorunlara ileride gidebiliyor.
Evet. Tabii, yani ilk hastayı görüşmede, ilk muayenede şunu konuşarak başlıyoruz. Kim alkol bağımlısıdır? İşte hastadan öykü aldıktan sonra bakın evet işte bu az önce bir kısmından bahsettiğimiz bir tanı kriterleri var.
Hı hı.
Bunların şu kadarını karşılıyorsunuz ve bu sizin alkolle ilgili ciddi bir probleminiz olduğu anlamına geliyor.
Evet.
Diyerek ilk başta zaten böyle başlıyoruz genelde. Yani hani alkol bağımlılığı ya da alkol kullanım bozukluğunu anlatarak başlıyoruz. Yani riskli içiciliği fark edip durdurmak, daha problemli bir durum varsa kabul edip tedaviye başvurmak herhalde önereceğimiz en önemli şey olur bugün.
Bu şekilde oluyor ve şeydir, birçok hastamda da tedavi sonrasında alkolden uzaklaşıp gayet sağlıklı bir şekilde devam ettiğini de gördüm.
Evet.
Yani hani bir ümitsizlik de olmasın yakınlarında, artık iyileşmez şeklinde.
Hı hı.
Orada önemli olan uygun bir şekilde hastanın da tedavi sürecinde iyi gitmesi. Peki, bugün alkol konuştuk. Alkol bağımlılığı nedir? Ne durumlarda hani riskli bir kullanım olur? Özlem Hanım'la biraz bu konuyu konuştuk. Yeni bir programda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.